Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, bugün on yedi Haziran e, iki bin yirmi bir. Şu an e, Suriye İdlib e, lojistik depomuzdayız. Bugün e, Türkiye'den e, gelen e, yardım tırımızı lojistik depoya indiriyoruz inşallah. Bugün gelen yardım malzemeleri e, un, e, gıda kolisi, kırtasiye malzemeleri, e, bin beş yüz adet e, çocuk bezi ve inşallah bayramda e, yetimlere dağıtacağımız giyim malzemeleri var. Ee, inşallah bunları birazdan depoya indirdikten sonra e, bölgede bunların dağıtımını inşallah düzenli bir şekilde e, dağıtıma başlayacağız. Allah Azze ve Celle destek veren tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.